Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. yüz adet blue gem kırdıracağız. Toplam maliyetimiz yüz elli M. Bakalım içerisinden neler çıkacak, hep birlikte görelim arkadaşlar.
Arkadaşlar yüz adet blue gem çıkan e, shell'leri göstereyim size. bir, iki, e, üç sıra var. Bunlar da totalde ne yapıyor? yetmiş iki adet falan yapıyor herhalde. E, Raptorlar düştü. Silver bar düştü. Bir de on üç tane e, şey düştü. Buz düştü arkadaşlar. Şimdi ben bu shell'leri bir kırdırayım. İnşallah buradan toparlarız. Arkadaşlar merhaba. Son kırdırmamızı da yapalım. Ee, toplam maliyetimiz yüz elli M'di. Ben çıkan itemleri hepsini toparladım. Pazarda satışını gerçekleştirdim. Totalde altmış sekiz M elde ettim. yüz elli eksi altmış sekiz dediğimizde seksen iki M zarar, zarardayız.